Aşk olsun kahraman. Ödüm patladı.
Öptüm diye mi?
Ya bir dur, gerçekten çok korktum ben. Gülme. Ya gülme, şuna bak, bir de gülüyorsun.
Bak.
Gülme dedim sana.
Bak sana kahramana savaş açıyorsun demek. Gel bakayım buraya.
Kahraman dur ya.
Sen başlattın.
Aklım çıktı senin yüzünden, dur. Bırak.
Keşke sen de beni böyle öperek korkutsan.
Çok mu korkmak istiyorsun sen? Ha?
Evet.
İyi o zaman kork benden.
Çok korktum be. Korkudan ölmek istiyorum.
Ya. Acıktın mı? Hı? Aç kalacağız ama. Fırın, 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 dur. <laughs> Ya kahraman.
Bırak yansın.
Yanmasın, dur bakacağım. Evet. Aslında benim sana yemek vermemem lazım ama kıyamıyorum işte.
Bakma öyle.
Nasıl?
Böyle işte. Çapkın çapkın.
Ama çok güzelsin. Ne yapayım?
Kahraman usludur. Bak pansumanı yapmam lazım. Sonra yaran mikrop kapar. Acıyor mu? Aferin sana.
Ah! Ah!
<laughs> Ne oldu?
Ah! Ah! Çok acıdı.
<laughs>
Öpsen geçer belki.
Hay Allah, ben de ne sarsam, nasıl da acıttım. Hiç acımayacak yarayı acıttım. Dur koy. Çok mu acıdı? Geçti mi? Kahraman? Ne işin var burada senin? Kahraman gider misin buradan? Bak senin bir hayatın bir de karın var. Git artık buradan. Ne olur git.
Ne yapıyorsun sen?
Elif, seni çok seviyorum. Sen de beni seviyorsun.
Hayır.
Sırf bana kızgın olduğun için yapıyorsun bu hırçınlığı, bu kaçmaları.
Kahraman. Sen evlisin. Git buradan. Ne yapıyorsun sen? Nerede olduğunun farkında mısın?
Sen ne yapıyorsun?
Yemek yiyorum. Asıl sen ne yapıyorsun?
Beni delirtme Elif. O adam sana bakamaz. Sana dokunamaz. Gözlerinin içine bakamaz. Beni deli etme!
Ben sana bir şey söylüyor muyum Kahraman? Arkadaşımla yemeğe gidiyorum dedin, yanında Defne. Benim sana sormam lazım.
Bu soruyu sormak için ta buralara kadar gelmişsin bakıyorum.
İstediğim yere giderim.
Bilip bilmeden konuşma. Ben Mete'yle yemeğe çıktım. Nilüfer'le Defne sonradan dahil oldular. Ne yapsaydım, kovsa mıydım?
Buna bir itirazın yok ama. Keyfin pek yerinde. Ne de olsa karın yanında.
Sen de o adamla yemeğe çıkmışsın.
Çıkarım.
Çıkamazsın. O adamın aldığı hediyeyi falan da koluna takamazsın.
Ne yaptığını zannediyorsun?
Bozukmuş, çöpe attım dersin. Şimdi bana doğruyu söyle. Ne işin var burada?
Yeter artık Kahraman. Sana hesap vermek zorunda değilim.
Hiçbir yere gidemezsin. Bana cevap vermeden hiçbir yere gidemezsin.
Sen iyice zorbalaştın. Bu kapı kilitlemeler de yeni huyun mu?
Senin de şarap içmek yeni huyun galiba. Bir seferde o kadar fazla içme. Çarpıyor. Sonra böyle saçmalıyorsun işte.
Ben gayet iyiyim. Ne yaptığımı da çok iyi biliyorum. Buraya da yemek yemeye geldim. Anladın mı iyice?
Emin misin?
Evet.
Şimdi seni burada öpsem ne yaparsın? Gidip beni şikayet mi edersin?
Öpemezsin.
Öyle mi?
Evet.
O kadar emin olma.
Ben eminim.
Nasıl isterseniz Elif Hanım. Size iyi eğlenceler.
Size de.
İyi misiniz siz?
Evet, iyiyim ben. İyiyim.
Tamam. Ararım.
Kahraman Bey. Affedersiniz. Affedersiniz.
İsminiz neydi sizin?
Elif. Bakın, ben sadece emeğimi istiyorum. Hakkım olanı istiyorum. Ne az ne de daha çok. Çalışmadığım günleri kesip öyle versinler. Lütfen.
Tamam. Sakin olun. Muhasebeye gidin. Halledecekler.
Sağ ol. Sağ ol.
Kız seni istemiyor. Bırak gitsin.
Ben istiyorum ben.
Seni sevmiyorum, anla artık.
Ben seviyorum ama.
Hayır, hayır.